Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Mükemmel Genetik Özellikleri Challenge serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Şu an gece ve hem annemiz hem kızımız uyuyor derken Milena değil, Violet, Milena annen uyandı. Çişi gelmiş, git çişini yap. Sen çişini yaparken ben de bir şeyler anlatayım. Normalde ben arka planda 2-3 gün falan oynadım. Çünkü hafta sonuydu. Hem üniversiteye gitmiyordu hem de yapacak bir şey yoktu. Böyle hızlı hızlı oynayayım da kızımızın doğum günü gelsin dedim. Yarın kızımızın doğum günü ve bugün de okula başlayacağız. Hafta sonunda ödev falan yaptım. Eksikleri tamamladım. Bebeğimiz uyanana kadar size anlatmak istediğim bir şey var. Daha doğrusu söylemek istediğim bir şey var. Hem Discord'da hem de Instagram'da sohbet canlı yayınları yapmaya başladım. Normalde YouTube'da yayın yapmak istiyordum, oyun yayını, ama bunun internetimden kaynaklı olmadığını soru cevap videomda anlatmıştım. Belki görmüşsünüzdür. Görmediyseniz yukarıdan soru cevap videomun linki çıkacak. Oradan izleyebilirsiniz. Ben de telefonumla, mobil verimle sohbet yayınları yapmaya başladım. Hem Big Brother yarışmacıların gerçek hallerini görüyorsunuz ve onların benzeyip benzemediğini fark ediyorsunuz. Onlara sorular soruyorsunuz falan filan. Dün hem Instagram'da hem Discord'da yayın yaptım. Yani açıklamadaki linklere tıklayarak hem Instagram hem Discord'a gelirseniz siz de bu yayınlara dahil olabilirsiniz. Benimle konuşabilirsiniz. YouTube'da da sohbet yayını yapabilir miyim bilmiyorum. Onu da deneyeceğim. Ha, çok konuştum. Hiç nefes almadan konuştum. Şimdi oyuna geçelim. Yarın kızımızın doğum günü. Doğum günü hediyesi olarak köpüş alacağız. Evimize yeni bir birey katılacak. Sen niye bunu buraya koydun?
Oh, lava.
Yapsana. <laughs> Geldi bir anda bir şey yapmaya başladı. Dersin kaçta baş? Burada çöp varmış. Çöp nerede? Heh. Oha, lavabo da yapıyor. Çarpılacaksın kız. Dersin kaçta başlıyormuş?
Hmm.
4 saat sonra. Saat 9.30'da, biz saat 6'da mı kalktık?
Me.
Müthiş. Yemek yedim mi? Ben burayı yıkamıştım ya. Neyse anne yemeği yapsın. Sonra seni alır. Ve burayı temizler. Sen ne durumdasın? Senin de çişin gelmiş. Potiyi öğrenmiştin sanırım. Aynen. Annen seni indirince potini yaparsın. Annen seni yıkamaya vakti kalır mı bilmiyorum. Biraz çarpı işte oynayalım. İşte bu bölüm doğum günü partisi yaparız. Kızımız hem child olur hem de evimize yeni bir köpüş almış oluruz. Daha sonra da kızımızın üniversitesi bitmek üzere. Yani daha doğrusu daha yarısı bitti ama evlilik olabilir. Bu arada yine üzüntümüz var. Çünkü hem Stormy teyzesi öldü. Dur, sildim mi onları? Evet, burada duruyorlar. Hem de babaannesi öldü. Neyse artık bunları silebilirim. O yüzden kızımız üzgün. Yani annemiz babamız ölmesin istiyorum. Doğum gününü ölmesinler diye onların orada yapacağım. Biz derse gittik bu arada yemek yemeden. Seni şey oluyoruz çünkü paramız yok. Evet, geldik. Aa, çocuğumuzun babası geldi. İçeri davet et. Kızımız hasta olmuş. Bilgisayarın yok ki bir şey sipariş edelim. Buraya bilgisayar koymuş muydum? Koymamışım. Başka ne yapmamız gerekiyordu? Evin pisliği ne durumda? Bunu da temizleyecektik.
Oh.
İlk bunu temizle. Ev çok pis çünkü. Sonra evi süpür. Hem üzgün hem hastasın. Doğum gününü annem babamızın evinde yapalım bari. Bu ev küçük ve pis. Ve faturayı ödeyemeyeceğiz. Ne kadar eksiğimiz var? Sonra mailini al. Çantanda gereksiz şeyler var, satabiliriz. Fotoğraf makinesi satabilir miyiz? Fotoğraf makinesi niye aldık ki biz? Satabiliriz. Ödevini satamayız. Bunları satarız. Günlüğünü satarız. Zaten fotoğraf makinesi satınca yetiyormuş ya. Tamam. Faturayı ödeyebiliriz bu şekilde. Niye fotoğraf makinemiz vardı bizim? Hatırlamadım. Mailini al, sonra faturaları da öde. Sen yıkanmak için baba beni yıka diyebilirsin. Babası gitmesin. Evet, tek başına yapmadı bu kadın beni. Baba beni yıka de. Hastalıktan dolayı kadın hala kötü hissediyor. Mailden ne gelmiş? Oyuncak gelmiş çocuğa. Tam koy yere oynasın. Eyvah, bu var. Besle onu. Besleyemedin, gene okula gittik. Evet, nihayet okuldan döndük. Evi vakumla, temizle evi. Sonra en yakın, şimdi bunları bir daha 2 gün sonra, 2 gün sonra. Olmadı ödevlerini yaparsın. O senin isteklerin baya kötü. Senin baban yıkamadı mı? Hey! Yıka beni. Dışarısını mı vakumlamaya gidiyorsun? Dışarısı pisleniyor mu? Sen kimsin? İş istemiyorum. Vakumla. Süpürgeyi sattım mı ben? Yo. Üzgün olduğu için yapamıyorsun, anlamadım. Ama yemek ye, tamam. Yemek ye. Sonra da yıkanırsın sen de, hadi. Babası hala kızı yıkamadı. Biz yıkanıyoruz ve o da gitti. Tamam, sen yıkan, sonra çocuğunu da yıka. Bu adamdan bir fayda yok. Kötü bir gün senin için. Biz iş teklif edip durmayın. İş istemiyoruz.
Fleam.
Bunu niye seviyorum? Bunu vakumla sonra.
Benchwe Kabaya?
Seni yıkayayım mı kızım? Hadi. 2 tane bebiş. Sana kilo da vermemiz lazım. Bu çocuk geldi ama pek ilgilenemedik onunla. Neyse, yarın çocuğun doğum gününde date'e çıkarsın olmadı.
Yabamuna?
Sonra bunu da çöpe at. Tabii kızımızın fanı da arttı, şey de arttı. En azından birileri iyi durumda. Buradan yemek çıkaralım. Oha, tezgahta yemek var. İyi ki yanmıyor. Hadi bir sürü komut verdi sana, yap bunları. Kız açtı ama aç açına uydu. Komutlarıma uyacak mı? Hadi. Go. Ben kime söylüyorum, o ne yapıyor? Süpürmek ve vakumlamak isteme inatla. O zaman git ez. Ezmeyi biliyorsun ama tam git işini yap. Kızımız çok acıktıysa ona da yemek koyalım. Bu saatte kim geldi? Önce şuraya yemek çıkarayım, sonra kimin geldiğine bakayım. Ha, babamız gelmiş. Invite in de. Sen buradan git yemek al kendine. Bu ödevi de yaparız. Şuraya koyalım. Bu kadın niye temizlik yapmıyor inatla?
Sonra git buradan kendi kendine bir köpüklü banyo yap. Kızımızın isteği daha iyi gibi ama fanı düşük sadece. Babamız da duruyor böyle. Neyin var baba? Abi bu da üzgün ama yemek yemeye geldim. Onun da annesi öldü gerçi, doğru. Çok uykusu da var. Adam geldiğinde vuh yapsaydık fanı artardı ha. Uyu. Tamam. Sen de git, oyuncakla gelmişim. Bay bay. Kızımızın yarın sabah dersi kaçta var? 9.30'da var. Başka yok. O zaman saat öğlen 12 gibi parti ekleyelim. Doğum günü partisi göremiyorum. Niye? Heh, tamam. Kızımızın doğum günü. Misafirler, ben. Tüm akrabalarımızı çağıralım. Bu diğer çocuğumuzun babası. Onun dışında başka kardeşimiz, çocuğumuzun babası. Diğer çocuklarımız büyümüş, onlar. Bu da bir tane çocuğumuzun babasıydı galiba. Aynen, bu kadar. Sana seni çağırmayayım hadi, yeter. Tamam. Yemek birisi yapar. İçeceği de birisi var. İçecek şey var mıydı hatırlamıyorum. Müziği de birisi çalar. O da var mıydı hatırlamıyorum. Parayı harcayalım. Çok paramız var ya sanki. Saat 1 olsun. Ev nerede? Şimdi dur. Annemiz babamızın evimizi bulalım. Heh. Tamam. Hadi yarın partide görüşürüz. İhtiyar. Bize sabah görüşelim. Kalk derse git kız. Derse geç kaldı. Koş. Daycare. Tam eve geldik. Yumak Bey date'e çıkmak istiyor da hayır tabii ki.
Luna.
Sen en büyük hatalarımdan birisin. Fanını arttırmak için bu çocuğu çağırsak da hemen bir şey yapsak. Senin neyin var? Eğlencen yok. Gel oyun oyna. Anne sen de eve gel. Zaten parti var sizin evde bir saat sonra ama olsun. Sen de şu adamı öp. Bir dahaki bölüm belki aranızda bir nişan bir şey olur. O kadar mutsuzsun ki.
Hanrum.
Masaj iste. Bana masaj yapar mısın de.
Fanuza. Philpin.
Sen istiyor masaj. Hadi. Ya bu adamlar niye oyuncakla oyun oynuyor ya? Sen niye üzgünsün?
Magra Githara.
Herkes üzgün. Oturup durup çocuğuna kitap okuyor diyor. Hayır, kitap mitap yok.
Renoy.
Bana destek olun, ne yapsam sizce diyor ve doğum günü başlayacak. Parti başlasın. Yay, geldik ve burada lapa lapa kar yağıyor. Lan parti burada yapacağız. Ne demek kapı açılmıyor? <laughs> Biz niye içeri giremiyoruz? Heh, tamam sonunda. Sen date'inle konuş. Genç işin de gelmiş sürekli. Sen de maşallah. Tontiş bir kız oldun. Tam git git işini yap. Bir dakika ya, ben bir şey yapacağım. Şu toz olayını kapatacağım. İlk başta iyi güzel hoştu da. Heh, şuradan. Sinirim bozmaya başladı artık. Süpürgeyi satayım, para kazanayım hatta. İşini yapıyor. Sen kimsin? He, kim? Aa, tam doğru, burada bunlar vardı. Şarkı söylersin. Yemek yapacak insan da gelmiş. Evet. Bu içecek yapacak insan.
Yemek yapacak insan da yapıyor. Tamam ya. Flört olsana be kızım. Heh, tamam dur. O zaman ne oldu biliyor musunuz? Siz bayağı aranız iyi olduğu için gelin buraya. Burada bir... Ay bir sürü adam çıkıyor. Çocuğumuzun babasıyla. Hadi. Çocuğun pastası olana kadar çocuğu yaptığımız günleri hatırlayalım mı? Ben woohoo diyorum. Sen ne diyorsun adam? Tam burada yapın. Hadi. Yemek yersin. Bir dur be kadın. Bir dur. Üşüyor da. Bir tık havayı ısıtsam mı arkadaşlar? Bir tık sadece. Çünkü bu kadar şey olması hiç güzel olmadı doğum günü partisinde.
Dernoy Clues.
Hadi woohoo yapalım. Bu da işemesin artık yeter. Ha, bir yerde yapacaklar sonunda. Tamam. Bu da dayısıyla konuşuyor. Sana yerim, seni yerim. Heh, pasta da olmuş. Sonra gel buraya annesi. Woohoo'dan sonra. Buna mum eklememiz lazım. Ama bunu taşıyamıyoruz. O zaman ben değil girelim. Kızı büyüttükten sonra woohoo yaparsın. Hadi parti bitecek. Çocuğu büyüt. Git al kap çocuğunu. Çocuk da gidiyor. Hey. Hey. Lavinia nereye? Parti bitmeden üfleseydik. Parti bitmeden üfleseydik. Komutlarıma uysaydınız. Amcamız da maşallah yakışıklı hala. Hiç güzel fotoğraf çekemedim. Üfle kendi kendine. Altın madalya aldım bir de. Oley. Hadi büyü bakalım neye benzeyeceksin. Hadi büyü, çok merak ettim neye benzeyeceksin. Büyü. İnşallah güzel bir şey olur. 1, 2, 3. Bunlardan motor seçelim. En çok motor da iyiymiş. Okey. Tamam. Saçın... Ama saçın niye griye döndü? Ben saymam bunu. Bana ne, mor saçlıydın sen. Hu. Hayır, hata oldu. Vallahi kusura bakmayın. Kabul etmem böyle bir şey. Düzelteceğim. Bayağı bir çirkin bir çocuk olmuşsun öncelikle. Saçın mor. Başka bir renk değil. Mor. Tamam. Ben hızlı bir şekilde tipini düzenliyorum. Burayı hızlandırırım. Ve çocuğuma sanırım cin girdi arkadaşlar. Çünkü her seferinde saçı sarı oldu, sarı oldu, sarı oldu. Çocuk mor saçtı yani. Ben kimseye çocuğumun hakkını yedirmem. Annesi tent, annesi, annesi. Ne yapacaksın biliyor musun? Burada çocuğunun babasıyla buh yapacaksın. Tamam mı? Fanın artacak sonra. Bir zahmet, çok mutlu olurum bu da. Sonra ailecek pasta da yiyin.
Yalig.
Bak bak kıskan yumak, seni sevmiyoruz. Sen işimiz bitti. Finito. Yumağın çocuğu burada diye gelmiş. Yumağın Karadeniz'de uçakları battı ve gidiyor. Hadi gidin. Hu hu yapın çocuğum. Sizi belki eğlendiririm. Arkamızda ne etli etli. Ya niye duracakmışız ya? İşte durmayacağız. Ha, kızı yıkanmayı mı durdurmaya geliyorsun sen? Nasıl anneannesin? Yıkanacak benim çocuğum. Puanı artsın istiyorsa da televizyon izleyecek. Aa, Milena. Hala yükselen yıldızsın. Kaç yaşına geldin yükselemedin. Ben bunlar neyse. Fanını arttırdı. Sonra herkese pasta yiyelim. Çocuğum gitme. Hayatın travmasını yaşayacaksın. Yaşadın işte. Ben sana dedim. Ha, bence de yani. <laughs> Hoş değil. Anneni başka bir adamla görmek. Babanla görmek bile travma ama yani başka bir adamla daha büyük bir travma. Bir de yorulmuşlar. Ay diyorlar. Çocuğum ben sana gitme dedim. Hiç umursamadı, yıkandı, bornozuyla dolaşıyor. Havlusuyla. Kuzey. Yaşlandım başko. Yine iyisin be. Bu arada kızımızı kıvırcık yaptım. Bir de çok az çil ekledim. Biraz koyu tenli olduğu için. Bir de kaşları çok çirkin. Kaşlarını düzelttim. Şu an idare eder gibi. Herkese pasta yedirdik. Herkes yiyor mu? Tamam, izlemeyi bırak, git pastanı ye. Sentiment kazanmışsın anneannene. Kızı incittin. Nasıl anneannesin ya? Üzgün hissediyorsun akrabalarını öldü. Ne zaman bitecek bu üzüntü? 3 saat sonra bitecekmiş. Sonra hazır buradayken bir koşsan mı be? Azıcık. Heh? Sen de bura neple. Pasta yedikten sonra neple.
Wobi Web.
Pastanızı yesen çocuğunla konuş. Çocuk utanmış hissediyor çünkü hayatının travmasını yaşadı. Çocuğum belki ileride seni yanımıza alırız. Öyle planlarım var benim. Şişt, çaktırma. Hadi neple burada sen. Sen de koş. Aynen biraz koşabilirsin. Azıcık daha geç olunca biz kovduklarına gideriz. Git babanın yanında uyu ya. Bu akşam burada kalmış gibi davranalım. Bizi kimse kovmadı çünkü. Şimdi anne kız uyuyamayacak mısınız diyor en saçma şeyi. Heh, uyursunuz. Ha, uyuyorsunuz tamam. Kızımız uyandı. Fanı düşük diye oyun oynayacak. Ödevin... Senin okulun ne zaman başlayacak? 4 saat sonra senin de evde yapman lazım. İnsanları uyutmadık. Anamız gerçi yanımızda uyumuş. Sen de burada uyuyamaz mısın? Bunlar dayı yiyen mi yatıyor? Evet tamam. Ya baba yani birazcık yatabiliriz. 40 yılın başına gelmişiz kalmışız. Horluyorlar bile. Tamam kalk ödev yap artık. Bu kadar uyku yeter sana. Sonra da çişini yap. Sonra birkaç kere ellerini yıka. Hijyenin artsın. Bundan bir tabak ye. Ödevini yaptı mı? Ödevini yapman lazım senin dedenle konuşmak yerine. Hadi.
Anne kız ödev yapıyorlar. Annen çiş yapmaya başladı. Diğer ödevini yapmadı galiba. Onu da yapman lazım. Kız sen niye bu durumdasın? Çişin varsa gel burada çişini yap. Sonra burada biraz slip yap. Anneannenin yanına uyatabilirsin bence. Annem varken çiş yapamıyorsun. Gerçekten nasıl çocuksun sen ya? Sen dersin başlamadım zaten. Dersin başlayacak. Sonra dersin başlayalı çok olmuş. Hem kızımız hem de biz okula gittiğimize göre evimize gidiyoruz. Orada görüşürüz. Annemiz bize geldi. Biz onda çok durduk diye galiba o da bize geldi. Her neyse sen şimdi bir ödevin yarım kalmıştı. Hangisi bir saniye? 4 saat sonra olan bu. Bunu tamamla. Sonra biraz televizyon izle. Hadi bakalım kızım. Bugün de normalde yılbaşı ama kutlamayız. Daha başka planlarımız var. Bu dersine gidip geldikten sonra eve köpek seçebiliriz.
Kebadoo.
Pek paramız yok ama olsun.
Ichuta. Flinda.
Köpek sahiplenmek ne kadardı?
Ona.
Gidip gelince bakarız 1000 lira mı galiba?
Dibili.
O kadar paramız yok ama bizim. Satacak eşya var mı?
Cabin
Kulübe katılmak istemiyorum canım.
Binfahep. Dimba.
Bunu satabiliriz. Bunlar 1 lira değil, para değil hatta. Hepsini satayım da bunlarla olacak iş değil. Bu ödev de var. Onu da yaparız. Bakalım aile inventörüsünde eşya var mı? Bu varmış. Ay tamam. Bir dahaki derse kadar kestiriyoruz. Anamız iş yapsana, temizlik falan yap bari. Zaten kalktı gidiyor şimdi derse de. Tamam. Violet geldi. İsteklerin kötü ama ben yine de köpek sahiplenme servisini arıyorum. 200 liraymış. Ben 1000 lira sanıp bir sürü şey sattım ama olsun. Tamam. Çocuk 1000 liraymış. O da çocuk sayılır. Aa, Luna çok güzel. Pumpkin de öyle. Puppy'ymiş o. Bu büyük. Aa, hangisi? Luna'yı, hem Luna'yı hem de Pumpkin'i çağıralım. Ama Luna'ya daha çok içim ısındı yani, ne yalan söyleyeyim. Onunla anlaşırsak onu alırız. Bebek istiyordum normalde. Bebek köpek istiyordum. Ama şimdi hem kızımız büyüdü. Hani kızımızın büyük olduğu için köpüş de büyük olabilir. Beyefendi geldi. Beyefendiyle tanış hanımefendi hadi. Çok konuşma, köpekleri göster adam. Aa, buradalar. Bir saniye. Sen de çok tatlıymışsın. Ama ağlarım. Çok tatlı. Luna da öyle. Luna da evin içine geliyor. Ay ben Luna gibi demiştim ama galiba Pumpkin'i de çok sevdim. Kız gel tanış bakayım nasıl şey yapacak seni. Luna da çok enerjik bir köpek. Her yere dolaştı. Ama diğerine daha aşık oldum gibi, bilmiyorum. Çok tatlı yavru diye büyük ihtimal. Yani yavru olan şeylere karşı koyamıyorum.
İkiniz de o kadar <laughs> şapşalsınız ki gözleri şaşı gibi. Çok tatlı. <gasps> Ben bu karelere dayanamam. Ben bu fotoğrafa kalbimi bırakırım yalnız. Çok tatlılar. Çok tatlılar. Resmen aşk yaşadılar. Şuna bakın, şunlara bakın. Tamam, biz seni alıyoruz. Biz seni alıyoruz. Evet arkadaşlar, ayılsak da bayılsak da biz seni alıyoruz. Sen bayılırsın, bayılmazsın. O bayılır, o bayılmaz. Kim bayılırsa bayılsın, biz bunu alıyoruz. Alıyoruz. Çık banyodan al. Sonra yıkanırsın. Bir dakika bölüm yıkanırsın hadi. Evet, bayağı güven veren. <gasps> Bayıldık diye korktun mu sen? Hadi sahiplen. Kızımız mı sahiplendi? Nereye gitti? Hey, köpüş nereye gitti? Nerede? Köpüş nerede? Ben onu istiyorum. Nasıl bitti ya? Ben onu istiyordum. O kadar sevindik, şey yaptık. Uykuları vardı, yalamadılar. Hemen gene alıyorsun aynı köpeği. Çabuk çabuk çabuk. O bizim çocuğumuz. Sen çok güzelmişsin. Ama o bizim çocuğumuz. Aramızda bir bağ var artık. Çabuk. Çabuk çağır aynısını. Senin yok mu şeyin? Sana hemen bir mod server alıyorum. O çocuğu alıyoruz. Böyle olmaz. Çabuk. Sonra da beyin aranı düzeltirsin. Çabuk. Nerede? Tam olacağız. Uykusu geldi diye şey oldu. İç ve sahiplen. Çabuk. Bizim çocuğumuz. Tabii ki istiyorum.
Oh, yibs.
Turner. Ay çok korktum alamayacağım tekrar diye. Bu da kıskandı galiba. Dur gitme sen de bir ruhu. Çocuk niye burada yatıyor? Çünkü çocuğun kendi yatağı yok. Okey. Evet arkadaşlar, sonunda MGÖ serimizde köpüşümüzü aldık. Bir dahaki bölümde belki annemizin aşk hayatında bir şeyler olur. Belki evlenirler, bilmiyorum, bakacağım. Bir dahaki bölüm onun aşk hayatına odaklanırım diye düşünüyorum. Eğer serinin gidişatı ile ilgili bir fikriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Yeni bir game pack geliyor, iç mimarlık geliyor. Ben de küçük kızımız Lavinia'yı iç mimar yapmayı düşünüyorum. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım beğendiğiniz bölüm olmuştur. Videonun başında söylediğim gibi canlı yayınlara katılmak istiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi ve Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarımda da bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.